Bir gün, Medine'ye uzaktan bir adam geldi. Adamın kıtlık nedeniyle durumu çok kötüydü ve büyük bir yoksulluk içindeydi. Hemen Mescid-i Nebevi'ye gidip, bizzat Hazreti Muhammed'i S A V buldu. Ey Allah'ın Resulü, dedi, bana yardım et. Çok açım ve hiçbir şeyim kalmadı. Peygamber Efendimiz S A V, fakirlerin, yetimlerin ve misafirlerin evi olan odasına yöneldi. Odasında ne kadar yiyecek ve eşya varsa hepsini toplayıp o adama verdi. Adam, verilenlerle yetinmeyip daha fazlasını isteyince, Allah Resulü S A V, ona başka bir şey ikram edemeyeceğini söyledi. Bunun üzerine adam küstahça, senin elin cimrilerin eli gibi sıkıdır diyerek Peygamber Efendimiz'e S A V hakaret etti. Bu olaya şahit olan ashab-ı kiram, sahabeler, öfkelenerek adamı susturmak istedi. Ancak Peygamberimiz S A V onları durdurdu. Sakin bir ifadeyle adama gülümseyerek yaklaştı ve hane halkından kalan son yiyecekleri de alıp ona verdi. Adam utancından yüzü kızararak oradan ayrıldı. Ertesi gün geri geldi ve Mescid-i Nebevi'de halkın önünde bağırdı. Şahit olun ey Medine halkı! Ben bu dünyada en cömert ve en iyi kalpli insanı buldum. Allah'a yemin ederim ki o Allah'ın Resulü Muhammed'dir. Ders: Peygamberimizin S A V bize öğrettiği en büyük ahlak, kötülüğe karşı iyilikle mukabele etmek, öfke anında bile sabrı ve cömertliği elden bırakmamaktır. O, hakarete uğradığında dahi şahsına yapılanı affedip, muhatabına en güzel şekilde davranmıştır.